Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere N K iki yüz elli için almış olduğum ön çamurluk uzatıcı anlatacağım. G P Kompozit'ten aldım bu ürünü. Birkaç hafta kullandım ve yapışkanı attı. Neredeyse düşecek duruma geldi. Bu sebeple ben de tekrardan bir üç M bant aldım bu şekilde. Küçük pazar mağazasından aldım. Belki internette de vardır. Nano diye geçiyor ve biraz da kalın. Bu ürünü bu kısmı tekrar söküp şu kısmı tekrardan söküp tamamıyla kaplayacak şekilde yapıştırdım ve şu anda sapasağlam oldu. Hatta vurduğum zaman hiç aynı bütünleşik, sanki vidalamışız gibi oldu. Yani bant gayet de kaliteli.